Birkaç video atmıştım önceden. Lakin ses kalitesinden dolayı silmek zorunda kaldım. Mikrofonumu değiştirdim. Yeni bir mikrofon aldım. Snoopy profesyonel. Şu an onunla kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü önceki videolar çok fazla dip ses alıyordu ve ses kalitesi iyi değildi. Şimdi bununla devam edeceğim. Çok fazla ilerlemedik zaten. Kaçıncı gün oldu? Daha bir yıl olmamıştır herhalde. Klanımızı en fazla 2 seviye yaptık. Şu an paralı askerlik görevi yapıyoruz. Kuzey İmparatorluğu'ndayız galiba. Battania ile savaşımız var. Büyük bir savaş. Şu anda herhangi bir toprağımız yok. Daha başlangıçtaymışız gibi ilerliyoruz. O yüzden videoyu da buradan başlatacağım. Ve devam edeceğiz. En son ne yapmıştık? En son kaçıyorduk galiba Batanyalılardan, aynen. Ve birkaç tane kaleyi geri aldık sadece. Çünkü herifler şu an bizden üstün. Şehir alamadılar ama ağzımıza sıçıyorlar resmen. Kale kaybettik bayağı bir. Mesela şuradaki kaleyi de kaybetmişiz. Aynen. Şu anda iki tane daha kale kaybetmiştik. Onları geri aldık. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an yiyeceğimiz zayıf. Yiyecek biraz temin edelim. Peynir, domates, tahıl mahıl bir şeyler alalım. Aha. Neyse, aldı o çapulcuyu, hiç bulaşma. Şurada bir sığınak var. Sığınak görevi yok mu ya? Şu sığınak görevlerini yapalım bari. Şu an çok kararsızım ya. Acaba şeye gitsek mi? Çöle möle vursak mı kendimizi? Bizim şeyimiz Kuzeyit'te, aynen. Kuzeyit'te. Kuzeyit'lere geçmek istemiyorum. Şu çöl taraflarında takılmak istiyorum. Kuzeyit'e yakın tarafta. Ya bu Humbar tarafını falan almak istiyorum. İşte çok pahalı ya. Bu ne? Tahıl da bu kadarsa ne yapacak? Peynir 61, tahıl 9, geç. Buradan almayalım. Geç abi. Ve görev de yoktu galiba. Aynen, görev de yok. Montos'u yakmışlar, yıkmışlar. Aha. XP. XP. Girmeyin lan. Oğlum bırak, Allah belanı vermesin. Lan burada da sığınak var da görevi yok ya. Bu sığınak görevleri nerede? Şu Lageta'ya bakalım, bir görev var mı? Siz ne diyorsunuz? Katılacak adam var bakayım. Bakayım. Şu Battania kıdemli savaşçısını alalım. Geç almadık ama alırız. Görev var mı? Arena var mı? O da yok. Asker var mı? O da yok. Ticaret diyelim bakalım bunlar da şey ne kadar. Tahıl. 21. Ya 1 lira içinde değer mi bilmiyorum. Başka bir daha ucuzuna bakalım ya, çok pahalı. Aa, 18 tane daha haydutu. Ha, yardım ederiz ya, sıkıntı yok. XP XP'dir.
Klan bir seviyede atladığı vakit artık buradan ayrılırız. Görevleri yapmaya başlarız. Nereye lan? Neyse yayalar gelsin.
Follow me!
Şuraya dizilin abi. Hayırdır oğlum size? Oy, ense köküne çaktım yemin ediyorum. Sen de gel. Gel gel. Aa, olmadı, ayıp ettiniz. Saldırın lan. Şarjdayım diyeceğim de bitti zaten savaş. Şu mu var bir tek? Gel lan gel gel. Vurdum mu vuramadım. Oy. Gitti güzel. 3 kişi gerçi düzenlememiştir onlardan. Kardeşim seni hiç gözüm tutmadı biliyor musun? Bu paralı asker zaten bunlar. Büyük ihtimalle yarın öbür gün düşman olur. Aman. Montos ne oldu ya? Montos söndü mü alevleri? Sönmüş. Kan davası geç. Haydut sığınağı işte bu görev. Ver abi ver. Ver görevi ver. Ben hallederim her zamanki gibi. Oğlum bu herif niye cıbıl cıbıl geliyor ya? Buna zırh koymadık mı biz? Asker var mı? Alalım abi, yok çoktan iyidir. Bir de şu asker hangisiydi? Paralı asker, evet. Tamamdır. Kaç kişi var? Oh, bayağı da dolu, güzel. Şimdi şu bizim heriflere bakalım bir. Ya adamların zırhları var ya. Hangisi daha iyi? Bence bu her türlü daha iyi. Evet. Kılıç bu. Biz hangi kılıcı kullanıyoruz? O güzel, tamam. Saldırmak için bekleyelim. Aa, bir grup eksildi. Şans. Takip edin lan. Aa, herif şurada oğlum, direkt çat diye koyun. Ateş ateş. Beklemeyin Allah'ın cezaları. Saldırın abi.
Güzel. Tamam bekleyin. Sakin sakin. Sakin. Hadara hudara girmeyin öyle ampul gibi. Kime sıkıyorsunuz ya? Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum ha. Nasıl vuramadım lan? İki tane çıplak geliyor. Vurun şunları. Güzel devam. Güzel devam da ok var mı ok? Ha, bunlara galiba ok yoktu ya. Dağ haydutu. Adamlar taşla sopayla geliyor. Neyse şunları alalım. Şunu da al. Sık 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 sık. Oğlum hareket etmeyin bu kadar çok ya. Şu yavşağı öldürün bari abi. Aman. Oha aynı anda üçü de gitti lan. Gene ok topla. Yapıştır. Finale kadar kayıpsız gidersek iyi. Al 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 al. Al al al, çok para bunlar al. Tamam bundan sonrasını saldırın, hallederiz her türlü. Adamla birebir kapıştım da zaten bende. Oğlum Legolas mısın? Evet. Evet. Bir tane daha hadi. Oğlum çok yer değiştirme ya. Allah'ım yarabbim. Bu sefer sıçmayalım. Sıçmayalım. Arkadaşlar indirin şunu da. Ya herifin kalkanına geldi hepsi ya. Delireceğim. Beni izleyin beni. Zaten hiçbir şey kalmadı. Aha ok. Allah için çekilin ya. Nereye sıkıyorsunuz lan? Ha şuradakileri. Oha adam orada duruyor öyle. Saldırın. Ya bildiğin kazmayın ya. Hah. Galiba bir tane kaldı. Onu buradan vurur muyuz? Evet. Çok sıktım ya lan. Hadi.
Yuh ya. Oha evet. Evet. Adama gelmez inşallah. Buraya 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 buraya. Geri geri geri. Ya da saldırın lan. Adam artık görmüş yani. Taş atıyor zaten Kamil. Of. Kaldı mı? Yok tamam. Gel reis. Gel bir atalım, gel gel. Biraz ün de kasmış oluruz. Tamam hacı, ne demek yani. Onun avradını. Oğlum sen... Akıllı olacaksın oğlum. Akıllı. O güzel ün verdi. Güzel nüfus verdi. Gerçi nüfusu kullanamayız şu anda ama. Köylü istemiyorum. Şunların hepsini alalım. Var mı yer? Var. Devam. O güzel yük beygiri falan var. Şunu işaretleyelim abi, hemen satarız maparız. Allah muhafaza. Al her şeyi. Görev de bitti. Paramızı da aldık. Sen ne yapıyorsun orada? Eşrafla ilişkimiz artmış. 4 tane eşkıya. Kesin adamımız ölür. Oha! 5 kişi öldü ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? 5 kişi niye öldü? 5 kişi niye öldü? Bana anlatın Allah aşkına, bana anlatın. Ne yaptınız? Attıkları mızraklara kafa mı attınız? Ne yaptınız ya? Üf, yemedim yedirdim içmedim içirdim heriflere yaptığı hareketlere bak. Allah krize gireceğim, elim ayağım titriyor. Bu kadar amelilik olmaz ya. Sen nesin? Daha haydutu gel. Gelme, kaçtı. 14 tane çapulcu. Neyse dur şimdi. Biz gidelim şuraları bir yağmalayalım. Gene mi yağmaladılar lan burayı? Yok. Finlal geliyor. Gel Finlal. Gel Finlandiya, biz bir adam alalım. Eşkıya gel. Eşkıyalar sağlam. Şu klan savaşçılarını da alalım. Gel moruk. Kaçma. Kaçma. Gel oğlum. Gel bakayım bak. Çok güzel şeyler anlatacağım sana, gel. Hacı yol soracağım. Yol yol. Oha niye geri attı lan beni öyle? Bunun gidecek yeri yok. Yani sıçtı geri zekalı. Beyinsiz.
Beyinsiz. Ben kim miyim? O arkama adam da almışım. Her türlü gideri yaparım şimdi. Teslim olacağım. Çok güzel ya. Yayalar takip edin beni.
Soldier, follow me! Move, follow me!
Okçular da takip etsin beni. Atlılar kalsın. Atlılarımızın maşallah var. Hiç XP XP'ye ihtiyaçları yok. Bu adamlar da full şey. Acemi. Bizimkiler gene maşallah ya. Baksana her yeri parlıyor heriflerin. Ne oluyor lan? Oo. Karşıdan atıyorlar.
Footmen!
Footman buraya.
Forward!
Yok. Footman atak anasını satayım.
Infantry archers!
Archers buraya.
Move!
Aynen.
Hold fire!
Atışta serbest. Yapıştırın. Yapıştır. Oy. Yeşil oklarım şöyle temiz temiz. Kendi aramızda vuruyoruz tabi arada. Sen hayırdır oğlum. Temizleyin temizleyin. Ben senin ağzını... Yiyin yiyin. Yam yam gibi yemin ederim herifler. Siz nereye kaçıyorsunuz lan, hayırdır? Hay ananı ağzı kesemedim herifleri bir türlü ya. Bunlar sıkıntı. Atmış ya. Oh. Oh. Bayılırım böyle adam biçmeye. Seni de oklayayım birazcık. Dur Kamil. Evet. Evet. Bu kaçan var mı? Yok, güzel. Serseri. Şu an gruba serseri katmamıza gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Tutsakları alalım, yolumuza devam edelim. Sen geliş. Evet, seni de geliştirelim. Başka gelişecek var mı? Yok. Bize khuzait lazım da işte khuzait yok.
Atı da ekledi. Bu neymiş? 13'e 3. Çok iyi lan bu. Bu ne veriyor? 16. 13'e 3. Yok, bu da o kadar. Tamam. Gerek yokmuş. Şu var 16 veriyor. Vücut zırhı fena değil yani. Gerek yok. Ama gelecek başka bir adama verebiliriz. Devam. Aha. Köye saldırıyor. Ya yavşak. Gel gel buraya gel. Tutun lan, tutun onu. Şu Cevval'e de yardım edelim. Aynı taktik.
Footmen! Boat, stay close!
Takip edin gençler. Atlılar kalsın. Nereden geliyorlar bunlar? He.
Infantry! Move!
Evet.
Arrows! Look that way!
Okçular. Ne, hangi way ya? Yok, bu way bakın.
Move!
Okçuları koy şuraya.
Forward! Infantry!
Infantry follow me.
Move! On my flank!
Oy, bir okla seviye atladık. Güzel. Ciğerine saplarım öyle.
Infantry!
Saldırın.
Attack! Archer!
Alayını saldırın. Oy. Oo. Az kaldı ya. Yapma. Aman perişan olduk. Vallahi perişan olduk. Oğlum o atı kim indirdi lan? Ha? Atıma kim vurdu lan? Niye kıydınız oğlum hayvana? Cibiliyetsiz. Bak bak pıtır pıtır okluyor şerefsiz bizim adamları. Oğlum birinize dönün şuna sıkın lan. Bak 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 Allah'ım yarabbim ya. Salak bedevi ya. Adam iyi savaştı. Kim var başka? Aha. İndir lan şu bedeviyi. Oğlum bırakın adam vs atsın. Allah sizi kahretmesin. 20 kişiden biri benim herhalde. Ya Cevval. Neyse şimdi. Sen takdir etsen ne olur, etmesen ne olur.
Tamam. Şu batanyalı kahramanlar çok güzel ya. Çok işe yarıyor. Oo. 24 güzel kask. Daha kötüsü varsa çocuklara vereyim. Ay. Herifin kafalığa bak. Oğlum bizde bayağı bir şey varmış. Bu niye? Ha, bu daha iyi, evet. Bizdekinin 32. Bununki kaç? 28. Tamam, sıkıntı yok. İyi zırh var mı? İyi zırh yok. Şu var ama bu daha iyi değil zaten. Tamam. Ben şunu da kilitleyeyim. Bir dahaki herife şunu da kilitleyeyim. Bunları sal gitsin. O demir cevheri kitle. Aman aman. Peynir, zeytin, üzüm. Bütün kahvaltılıkları kitle. Bu neymiş? Kuzey işi, balta, tekelle. Tekelle de benzemiyor pek ama. Bunları da sat gitsin ya. Hiç gerek yok şu an. Tamam. Evet. Köyü yemişler. Şuraya gidelim bakalım. 27 tane savunucu var. Sen geliş. O katafakt. Var mı gelen giden bize? Gelmek isteyen. Şu akıncıyı alalım. Kaç kişi olduk? Tamam. Benim burada şey mi vardı? Bir dakika. Tutsağı mı vardı? Tutsak burada değil. Burada mıydı tutsaklar? Yok. Ben bir ara saçma bir saldırıda bulunmuştum da. Asker göndermeseydik iyiydi ama canım da yokmuş, görmedim. Şunu alalım. Var mı? Çok adam yer var mı? Yok. Tamam. Boşver. Malzemeleri al. Oh. Şöyle hızlıca yağmalayalım. Ver ver ver, tahılları ver. Fena tahıl kaldırdık ya. Hepsi tahıl mı la bunların? Aynen. Bu köyde benden ne çekti be? Vallahi. Adamlar full tahıl üretiyor galiba ya. Başka hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Şu köye de bakalım. 32 tane savunucusu var. Serserilik arttı kesin ha. Yok. Ne atmış? Ha, level aldık. Serseriliğimiz nerede? Şu bir tane serserilik verelim şuraya. Tek elli.
Aa, taktiğimiz artmış. Askerlerin simülasyonlarda %5 daha fazla hasar veriyor. Çok güzel. Şunu bitti diyelim. Birliğe gelip şunları yükseltelim. Evet. Aa, iyiymiş. Kahraman. Güzel. Tamam. Kaç askeriz? 67. Pardon, 66. Bir kişi ölmüş. Yerine atacağımız kimse var mı? Milis almak istemiyorum. Milisler gelişmiyor çünkü. Aa, battania vahşisi var. Alalım abi. Bir tane de bir tane de bir tane. Ne alalım? Kıdemli savaşçıdan alalım. Klan savaşçısını da alalım hadi. Oğlum bizim orada full batanyalı oldu ya. Ben anlamadım bu işi. Hop. Finra. Gel buraya gel. Kaç koşuyor? 4'le koşuyor. Biz daha yavaşız ama olsun. Kovalayacağım. Ama çok hızlı koşuyor. Gerçekten uğraşılmaz. Şimdi dönüp yağmalayalım oraya ya. Canımız da geldi zaten. Daha da fazla birlik olmadan orada. Saldırgan bir eylemde bulunalım. Görevi neymiş? Önce haydut sığınağını yapalım. Paralarını alalım, sonra köyü yağmalayalım. Bence harika bir fikir. Senin tipini. Evet. Evet dayı. Hemen. Tabii kardeşim. Ben çok yardımsever bir insanım. Hemen hallediyorum sizin için.